Yaptığın zaman şu sistem senin için hizmet ediyor.
Evet.
Senin için yeni bir akış başlatır. Beyin der ki bir dakika, burada bir şey oluyor. Benim bilmediğim değişik bir şey oluyor. O zaman beyin ona doğru akmaya başlar.
Şey gibi, yaramız en ufak bir yara oluyor da bütün hücreler onu tamir etmeye geliyor ya.
Aynen, aynen öyle. Aynen. Kendi kendini tamir etmeye başlıyorsun. Düşünce değiştikçe, düşünce pozitife, iyiye döndükçe, niyetler iyiye döndükçe bütün hücrelerin, bütün yaşamın, bütün alanında ne varsa o tarafa doğru hareket ediyor. Bunun bilincine vardığında yavaş yavaş niyetlerinin olmaya başladığını fark ettiğinde o tevafuklar, o açılımlar, o izlenimler senin önüne düşmeye başladıkça şunu anlayacaksın. Ha, evet oluyor. Evet oluyor kendine hatırlattığın sürece akış devam eder. Olur. Çünkü bütün ilahi sistem bizim için çalışıyor.
Ve kendi bedenimiz de bizim için çalışıyor.
Burada, her şey burada, burada. Her şey burada. Bu bedenin içinde, bu zihnin içinde. Dışarıya doğru çok gitmeye gerek yok. Ben çok seviyorum. Işık içeriden parlar.
Kendimizi biz <laughs> kendimizi yönetemiyoruz ki dışarıya.
Önce kendim. Her şey kendinde bitiyor. O yüzden ikide bir de merkezinde kal, merkezinde kal, bırak dışarıda olan olsun. Sen önce merkezinde kal.
Hocam suda kayıt CD gibi falanmış ya, içmeden önce bir şeyler kodlayıp içmek çok iyi gelirmiş. Ben de son zamanlarda öyle yapıyorum. Niyet ediyorum ve istediğim şeyleri talep ediyorum ve içiyorum. İnşallah faydasını göreceğiz.
Olur, olur Allah'ın izniyle su kayıt tutar.
Evet, öyleymiş.
Dağ, taş, toprak kayıt tutar. Neden? Bak şimdi. Bir damla sıvıdan yaratıldık. Bir damla sıvıdanız.
Evet.
Ve aslımız su ve toprak ya. Buradan bir yola çık. Buradan devam et. O suyun içine her şey kaydolmadı mı biz yaratılırken? O bir damlacık meniye kaydoldu her şey.
Yani
Sonra ete kemiğe büründük. O toprakla bir harmanlandık. Dağ taş toprak kayıt tutar. Sen de kayıt tutuyorsun işte. Topraksın, susun. Her şey senin içinde. Bütün vitaminlerin, minerallerin, o alması gereken, kayıt haline gelmesi gereken ne varsa burada. Bu bedenin içinde. Dışarıya çok bakma. Orada olan oluyor. Olan olacak, olmaya devam edecek zaten.
İnsanın kendi iradesiyle.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen bak. Sıklıkla bunu konuşuyoruz seninle bak. Sıklıkla konuşuyoruz. Sen önce kendine dön. Kendine dönmeye başlayıp kendini tanımaya devam ettikçe bu muazzam makinenin, muazzam sistemin içinde